Neler söylemek istiyorsun? Ayşe Vera, bu arada YouTube kanalıma hoş geldin ablacığım.
Ne zaman beni kullanacak diyordum.
Kullanacak derken. <laughs> Ayşe Vera, yakışıklı babası.
Seni çok seviyorum.
Buyur dedi ya. Ne yapıyorlar?
Like atıyoruz ve abone oluyoruz.
Herkese yeni videomdan merhaba. Bugün gördüğünüz gibi arkamda renkli balonlar var. Çünkü yeğenim Ayşe Vera'nın 1 yaş doğum günü. Size de buradaki görüntülerden güzel kareler aktaracağım. Ama tabii ki asıl amacım Ayşe Vera'ya ileride bir anı bırakmak. Videomun devamında da nasıl bir parti yaptık hepsini tek tek izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Neler söylemek istiyorsun? Sanki biraz mutsuz gibi. Ayşe Vera konuşmayacak. O zaman biz... Aa, burada tatlı bir teyze var.
Elimde simidim var.
Selam. Bu arada YouTube kanalıma hoş geldin ablacığım.
Ben biliyordum ne zaman beni kullanacak diyordum.
Kullanacak derken.
Ay zaten çok güzelsin. Ömrün kaderin de güzel olsun. Vicdanlı, akıllı, merhametli, sağduyulu, empati duygusu gelişmiş, güçlü bir birey, bir kadın olmasını çok istiyorum. Bizim gibi hep aile bağları sıkı olsun. Zaten öyle de olacak.
Evet.
Çünkü çocuklar ne görüyorlarsa onu yaşamlarında devam ettiriyorlar. Beraber gezeceğimiz günlere bebeğim.
Ayşe Vera, sen bir şey sormak ister misin teyzene?
Yalayabilirsin.
<laughs> Güzel gidiyor.
Nasıl gidiyor YouTube?
Sen nasıl buluyorsun beni?
Alıştın mı? Gayet iyi buluyorum yani şeysin, rahatsın. Evde bir Eda var aslında, onu daha fazla görmek isterim. Şimdi Eda böyle duruyor ama evde böyle onun böyle hem bir saf ve komik bir tarafı var. Sana çok gülüyorum ben biliyorsun. Yani benim hayatımdaki en büyük eğlencelerimden biri Eda ile uğraşmak.
Biliyorum, biliyorum. Evet, güzeller güzeli annesi. Bu videonun amacı Ayşe Vera'ya anı bırakmak. Özellikle Ertem abicim çok teşekkür ediyoruz.
Ertem öpüyoruz seni. Hem kızının bir yaşı hem de Bihter böyle bir kadın, hem girişimci hem kendi şirketini kurdu hem de tüm
Hem de
Evet.
dekorasyonu her şeyiyle o yaptı.
Kendisi yaptı.
Aynı zamanda bugün senin lansmanın yani.
lansman, aynen böyle sevdiğim arkadaşlarım, influencer arkadaşlarım da benimle birlikte buradalar. Sevdiklerim burada ve inanılmaz güzel bir gün olacak benim için de. Hem de bir Child Event'in duyurusu gibi oluyor.
Ben böyle kendimi mesela masalda gibi hissettim.
Keyifli geçsin.
Yani gerçekten tam Ayşe olmuş.
Evet, çok güzel olmuş.
Ayşe'nin renkleri.
Kızına ne söylemek istiyorsun Ayşe Vera?
Seni çok seviyorum. İyi ki geldin hayatıma. İyi ki varsın. O benim hayat enerjim oldu. İlk kızımız. Farklı bir şey ya kız annesi olmak. Allah sana da nasip etsin.
<laughs> Amin, amin aşkım. Anneciğim. Anneciğim çok güzel gözüküyorsun.
Çok mutluyum. Bir yaşına girdi torunum.
Buraya bakıyoruz.
Güzel günleri olsun.
Amin inşallah.
Ha, çok güzel günler yaşasın.
Annem tabii biraz heyecanlı olduğu için.
Evet. <laughs>
Yakışıklı dedemiz burada.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun.
nasılsın? Ayşe Vera'nın bugün ilk yaş günü.
Bir yaşında oldu.
Allah nice, nice yaş günleri olsun, daha güzel günler olsun. İleride 20 sene sonra genç kız olduğu zaman da bu videoyu izleyip beraber gülmemiz lazım.
Aa, evet. Çok teşekkür ederiz. Seni seviyoruz.
Ben hepinizi seviyorum.
Hey selam. Bizim evin yakışıklı erkekleri selam selam. Şu an YouTube kanalımdasınız. Nasılsınız? Neler söylemek istiyorsunuz Ayşe Vera? Bunu izlediğinde mutlu olsun. Evet Eymen.
Ayşe Vera ne kadar tatlıymış.
Peki mutlu musun böyle tatlı bir kardeşin olduğu için?
Evet.
Evet. Hani bana mısır? Evimizin büyük abisi.
Ayşe Vera çok tatlı bir kuzen.
Çok tatlı bir kuzen değil mi? Çok cilveli. Evimizin ilk kızı bu arada.
Şimdi söyledin de hemen yanına gitmek istiyorum.
YouTube kanalımda beni izleyip ne yapıyorlar?
Like atıyoruz ve abone oluyoruz.
Abi bravo. Çak dostum. Çak. Abone olacak mısın bana?
Evet.
Abone misin bana?
Evet.
Ayşe Vera'nın yakışıklı babası.
Buyurun.
<laughs> Buyur dedi ya.
İlk yaş günü.
Hı hı.
O bizim evimize geldi. Eve huzur, mutluluk ve bolluk bereket getirdi. 2 numara olmasına rağmen çok tatlı o.
Çok tatlı, çok tatlı bal böceği. O zaman ben alabilir miyim Ayşe Vera'yı?
Buyurun. Hadi git teyzen.
Gel. Çok heyecansız. İlk defa kamera görüyor gibisiniz. Ablamın böyle bir özelliği var mesela. Yayında çok şey ama dışarıda böyle işte fotoğraf çektirelim, video çekelim. Ablam çok utangaç. Neden acaba böyle?
Profesyonelim o yüzden herhalde. <laughs> Yok ya bilmiyorum, ben aslında doğru söylüyor ve dışarıda ya çok böyle bir yere girdiğinizde herkes böyle fotoğraf fotoğraf video video, bu yeni moda, herkesin elinde telefon var. Bilmiyorum yani, utanıyorum.
Gerçekten çok utanıyor. Yani görseniz sanki ben ünlüyüm, o ünsüz.
Diyor zaten o Esra Erol olacak.
Yanlış olmuş. <laughs> Aa, canım benim. Hadi hemen. Happy birthday. Na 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 na. Darth Vader. Na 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 na. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
Wow! İyi ki doğdun Ayşe, iyi ki doğdun Ayşe. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde develeri var. Mö, mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba çak çak. Evet. Allah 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 Allah. Allah yarabbim. Ay korktun mu? Ben de çok korktum. Çıkıyoruz. Çünkü burası çok tehlikeli. Değil mi Ayşe Vera? İçeride bir sürü erkek var ve canavar gibi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çocuklarla olmak çok efor sarf ettiriyor. Gördüğünüz gibi. Eğer beğenip like yapar, abone olursanız çok mutlu oluruz değil mi İdris Ali? O zaman diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Oo, aa, gittim.